Merhaba, bu videoda size makelast sistemini tanıtacağım. Bu bir kere yaptığınız itemi oyun içerisinde ekstra bir harici program olmadan makroya bırakma sistemidir. Nokta makelast yazarak bu komutu açıyoruz ve karşımıza böyle bir menü geliyor. Şunu söyleyeyim, öncelikle itemi bir kere kendiniz yapmış olmanız gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Taylor karakteri kasacağız diyelim. Sewing kitimizi aldık. Çantamıza yeterli cloth da alalım. Bir kere body sash yapalım kendimize. Body sash yaptık. Bekliyoruz. İtemin tamamlanmasını bekliyorum şu anda. Menüm hala açık. Evet, bir kere yaptım. Şu anda bu item karakterimin hafızasına alındı. Burada zaman saniye yazıyor. Makro programlarında olduğu gibi buraya 4000 yazmayın arkadaşlar. Bu milisaniyedir. Buraya sadece 4 yazıyorsunuz. Tekrar sayısına da işte materyalinizin yetebileceği kadar tekrar yazabiliyorsunuz. Mesela 20 yazdım. Ben gerekli açıklamayı zaten burada yazdım size. OK dediğimizde makro zamanı 4 saniye ve tekrar sayısı 20 olarak ayarlandı dedi ve hafızaya aldı. Makroyu durdurmak için var peace yapabilirim. Veyahut da tekrar makelast yazabilirim. Çantamdaki materyal bitene kadar devam eder diyecektim. Otomatik üretim için malzeme bitmiş, makro durduruldu dedi. Eğer malzemem bitmeseydi ya tekrar sayısı bitene kadar ya da malzeme bitene kadar makro devam edecekti. Durdurmak için var peace yapabiliyoruz. Makelast sistemi bu şekilde kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Herkese kolay gelsin, iyi oyunlar.